Evet, yeni yıkanmış. Ama makineye atmadan önce daha hani üzerinde bir herhangi bir temizleme işlemi yapmadığım iki yıllık çaydanlıklarım. Emsan Troy serisinden çok sormuşsunuz. Son halini şu an zaten kullanmıyoruz da sadece temizlemeden göstermek istedim. Şimdi eğer yüzünü ben temizlemezsem makineye atmadan önce yüzü bu şekilde. Genel bir temizlik yapmazsam bu görüntüsü. İç kısmı, kenarları makineye yıkamadan önce, atmadan önce mutlaka iyi bir temizliğe ihtiyacı oluyor. Kullanım ömrü bitmiş durumda. Zaten şöyle bir şey var. Aslında üründe hani Emsan'ın hani yapamamış bunu gibi bir şey söylemiyorum. Zaten bu ürünlerin altı aylık falan bir kullanım ömrü oluyormuş. Yani biz aksine fazla kullanıyoruz. Kullanmışız. İçi bu şekilde. Herhalde gayet net görünüyor diyecektim ki. Oo maşallah. Evet. Tip bu şekilde. Dediğim gibi atmadan önce şöyle bir göstermek istedim size de. Hemen bir de e, diğer kısmını göstereyim. Bu da üstü. Hemen şöyle üstünü de ışıkta göstereyim. Dış kısmı bu şekilde. Ucu. Netlemesini bekliyorum. <laughs> Netledi. Şöyle altını da göstereyim. Ya tabii ki makineye atmadan önce elimle biraz yıkasaydım, uğraşsaydım bu şekilde olmayacaktı ama hem ben daha net anlamak için biraz beklettim bunu böyle ocağın kenarında e, yemek falan yaparken de almadım. Tam net her şeyini görün diye. Şimdi makineden çıktığı için altı ıslaktı. Şimdi yavaş yavaş kuruyor. Kurudukça da iç görüntüsü daha net ortaya çıkıyor.
Yani bu şekilde siz bunu alıp da eğer diyorsanız ki e, ben altı ay kullanacağım, altı ay sonra benim için okey yani atabilirim diyorsanız tabii ki siz bilirsiniz ama ben bunu hani böyle altı aylık bir kullanım ömrü olduğunu bilseydim böyle şekline kanıp almazdım diye düşünüyorum. Çünkü aldığımız her şeyleri ya iki ay sonra atmak için almıyoruz sonuç olarak. Evlendiğini kere düşünüyoruz. Bu şekilde bir de e, kapağını gösterebilirim. Kapağı nerede bakalım? Kapağı, ooo maşallah. Kapağı da bu şekilde. Ya ürün zaten yani uzun zamandır çöp. Sadece yorumlarda filan sonuç ne, ne yaptınız falan diye böyle çok yazan olmuş. Aslında iki sene oldu o videoyu paylaşalı ama fazla ilgilenmemiştim ben o süreçte YouTube'da. Şimdi bu kulbu yandı çünkü hmm, kulbunun buna takılı olmadan zaten asla mümkün değil. Bunu tutamıyorduk ocaktan sonra. Ama bazı şeyleri hani ısıtmak için direkt bunu küçük ocağa bile koymuş olsam, küçük ocağın bile altı hani tam açık olduğunda bu böyle yandı. Parçalandı. Ürünümün son hali bu şekilde. Dışında zaten ilk en başından beri her zaman bu yüzeyi elimle yıkamam gerekiyordu. Yoksa bu görüntüde çıkıyor makineden. Evet. Galiba ekleyeceğim başka bir şey yok. Çok net bir şekilde de videoladım.